Diyarbakır'da Suriçi'nde Melikahmet Mahallesi'ndeyiz. Melikahmet Mahalle Muhtarı Ali Kızgın yanımızda, mahalleli arkadaşlarımız yanımızda. Burası tarihi Anzele suyun olduğu yer aynı zamanda. Arka tarafta Anzele Parkı var. Benim çocukluğum da buralarda geçti. Diyarbakır Valiliği burada acele kamulaştırma kararı almış. Acele kamulaştırma kararının bir kısmı buradaki sakinlere bildirilmemiş. 90 ev var, bağımsız konut var burada ve 8 tane de iş yeri var, dükkan var. Tümü kamulaştıracak ve gördüğünüz bütün bu binalar yıkılacak. Evet, bu karar tebliğ edilmiş ancak yargılamada devam ediyor. Burada yaşayan insanlarımız mağdur gerçekten. Ödenen paralar yeni bir konut edinmelerine imkan verecek seviyede değil. Dolayısıyla talepleri var ve bu mağduriyetlerin giderilmesini istiyorlar. Diyarbakır'da çok sayıda toplu konut inşaatı var. Dolayısıyla toplu konuttan öncelikli olarak mahalle sakinlerine konut tahsisi yapması lazım ve sabit fiyatla verilmesi lazım. Bu konuda ben Diyarbakır Valiliğine, Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı ve Toplu Konut İdaresi Başkanı'na Diyarbakır'dan sesleniyorum. Buradaki yurttaşlarımızı bu tarihi semtte, Melikahmet Mahallesi'nde tarihi semtteki yurttaşlarımızı mağdur etmeyin. Ali Kızgın Mahalle Muhtarımız, o da görüşlerini ifade edecek.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim. Şimdi gerçekten benim 90 eve yakın vatandaşlarım şu an mağdur durumunda. Şimdi mağduriyet söz konusu olunca tabii ki ben de vicdan azabı çekiyorum. Defalarca randevu etme şartıyla bir türlü randevu alamadık. Biz karşımızda muhatap kimseyi göremiyoruz. Bu konudan dolayı vatandaşımızın mağduriyetin giderilmesi olması gerekiyor. Sayın Vekilim de kendisi bizzat kendisi izah etti. Özellikle konutlarla ilgili yardımcı olmanızı istiyorum ben.